Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol güneşli yazı getirdik <laughs> doktor hanım. Konumuz da onunla ilgili ve koronasız günler dileklerimizle bugünkü programımızı açıyoruz. Bugün Doktor Mediha Hanım'la beraber cilt hastalıklarını ve işte yazın yapabildiğimiz uygulamaları, yapamadıklarımızın üstünde konuşacağız.
Hı hı.
Her zamanki gibi maskeyle programımızı açıyoruz. Hatırlatmayı yapıyoruz. Maskesiz kalabalık ortamlarda bulunmayalım.
Hı hı.
Aile içinde bile büyüklerimize olabildiğince maskesiz yaklaşmayalım, koruyalım hatırlatmasını yapıp programa başlayacağız. Son dönemde çok şükür sayılar düştü. Sayıların 5000'li rakamlara kadar düştüğünü gördük. Son dönem yine bir 6000 tarafına da yükseldi. Tabii gevşediğimiz zaman sayılar hemen yükseliyor. Bu arada aşılama Türkiye'de hakikaten sağlık çalışanlarımızın da özverisiyle çok iyi gidiyor.
Hı hı.
İnsanlar da aşıya olan ilgisi, uyumu iyi olduğu için yani 1 milyonun üstünde kişi her gün aşılanır hale geldi. BioNTech aşısı, Sinovac aşısı da şu anda temini oldu. Aynı zamanda Sputnik de Rus aşısı da gelecek.
Hı hı.
Biz de hastanemizde randevulu daha çok, randevusuz da gelenleri de geri çevirmiyoruz ama tabii randevusuz olduğu zaman biraz daha sıkıntılı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
BioNTech için 6 kişinin bir araya gelmesini bekliyoruz. Bu şekilde aşılarımızı yapıyoruz. Onun için olabildiğince aşıya uyumu sağlayalım. Büyüklerimiz zaten oldu. Onun dışında kalanlar da aşılanırsa biz aşının faydasını kendi çevremizde de gördük.
Hı hı. Evet.
İkinci, üçüncü pikte de yaşadık. Aşı olduğu zaman koruyor tarafını da görmüştük. Onun için aşıya da dikkat edelim dedikten sonra maskemizi çıkaralım doktor hanım.
Hı hı. Tamam.
Biz birbirimize dönük durmayacağız. Bu ortamda bizim dışımızda da kimse yok. Programa başlayalım.
Hı hı.
Kendinizi bir yine tanıtırsanız kısaca bilmeyenler için.
Hı hı. Evet. Ben Mediha Yılmaz, dermatoloji uzmanıyım. <clears throat> Hayat Hastanesi'nde 6 yıldır görev yapmaktayım. Düzenli olarak programlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Herhalde yine mevsim...
Daha çok hatta hanımların izlediği, bazen beylerin de ilgisini çeken konular ama hanımların daha çok izlediği dermatoloji ve kozmetoloji tarafı da olduğu için belki de hanımların daha dikkatini çeken konuları konuşuyoruz beraber.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Hı hı, hı hı. Hı hı. Evet, evet. Evet, evet. Yani tabii hani havalar her ne kadar yağışlı gitse de gene yaza dair deri hastalıklarıyla ilgili değişiklikler ne oldu?
Evet.
Mevsimsel etkileniyor mu?
Ya güneş mevsimi geldi. Artık güneş yoğun şekilde, bu hafta biraz bulutlar, yağmur geldi ama bundan sonra daha yoğun şekilde güneşle karşı karşıya kalacağız.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yoğun güneşe maruz kalacağız. Bu dönemde Aslında şeyden başlayabiliriz.
Hı hı.
Yani güneşle karşılaştığımız bu dönemde karşımıza sık çıkan sorunlar nedir?
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra da sizin yaptığınız uygulamalarda güneşle uyumlu olanlar, uyumsuz olanlar veya yaptığınız zaman dikkat edilmesi gereken durumlar nedir?
Hı hı. Hı hı.
Onları konuşabilirsek.
Evet, evet.
Çünkü bu şeyde çerçevede hep sorular geldi insanlardan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Oradan başlayalım istiyorsanız. Yani bu dönemde güneşle ilgili karşımıza sık çıkabilecek sorunlar nelerdir?
Evet. Yani tabii aslında belki de en çok uğraştığımız deri problemlerinden birisi ciltte oluşan lekeler.
Hı hı.
Tabii ki yaz dönemi kesinlikle leke problemleri artıyor. Ben ilk önce bundan bahsetmek isterim. Tabii ki <clears throat> leke deyince aslında çok geniş bir hastalık grubu lekenin tanımı içerisine giriyor. Ama esas bizim ve benim burada bahsettiğim bu genelde yüzde oluşan alın, yanak, bıyık bölgesinde oluşan kahverengi yama tarzında lekeler.
Hı hı.
Bunlar aslında en çok yatkınlıkla ilgili oluşuyorlar. Derideki renk hücreleri, melanositler uyarılınca fazla melanin üretiyor. Ve tabii ki orada yama şeklinde alacalı bir görünüme yol açacak şekilde kahverengi lekelere yol açıyor. Burada ne dedik? Yatkınlık önemli dedik ama tetikleyen en önemli faktör güneş. Dolayısıyla ben aslında lekeyle ilgili gelen hastalara birinci olarak şunu söylüyorum. Birinci tedavi basamağı leke tedavisinde güneşten korunmak.
Hı hı.
Ya tabii mesela hava her ne kadar yağışlı gidiyor olsa da Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında güneş dik ve çok daha etkili. Dolayısıyla bu aylarda, evet, bu aylarda mutlaka çok çok özenli bir biçimde güneş koruyucu krem kullanmaları gerekiyor.
Daha fazla maruz kalıyoruz güneşe.
Leke problemi yaşayan hastalar.
Hı hı. Veya belki de aslında gençlerde belki o kadar olmayabilir ama ailelerine bakıp yani büyüklerinde, anne babalarda varsa belki onlarda daha özen göstermesi lazım.
Mutlaka. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aslında güzel bir nokta, oluşmasını engellemek daha önemli.
Engellemek
Çünkü oluştuktan sonraki leke tedavilerinde başarı oranını çok da yüksek vermiyoruz.
zor. Hı hı.
Hafifletsek bile tekrarlama riski çok yüksek oluyor leke tedavilerinde.
Hı hı.
O yüzden aslında koruyucu tedavi her zaman önemli. Bununla ilgili de belki yapabilecekleri en önemli koruyucu tedavi güneşten korunmak. Güneş kremi kullanmanın dışında fiziksel korunma da önemli. Yine şapka ve şemsiye kullanımı gibi özellikle tatil dönemlerinde belki çok daha dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ya tabii yazla birlikte lekeler belirginleşince aslında hastaların bu şikayetle başvuru oranı da artıyor.
Hı.
Ama şöyle bir şey, leke tedavisinde birçok uygulama yaz dönemi önerilmiyor.
Niye yapmak istemiyoruz? Çünkü bazı leke uygulamalarında, tedavi uygulamalarında deride kızarıklık olabilir. Deride bir kızarıklık olduktan sonra güneşe maruz kalmak leke riskini arttıracaktır. Aslında koruyucu önlem anlamında da bu çok önemli. Eğer herhangi bir uygulama yapıldı deriye, yüze, deride kızarıklık oluyorsa mutlaka çıkmadan önce dışarıya güneş kremi sürüp çıkmak lazım. Mesela benim ilk aklıma gelen özellikle...
Yani ne gibi uygulamalar, o uygulama tarafını söyleyeceksiniz belki.
Evet. Evet, mesela benim ilk aklıma gelen yine bayanların çok sık başvurduğu bir epilasyon yöntemi. Ağda sonrası cilt çok hassas oluyor. Özellikle güneşli günlerde ben hatta ağda sonrası kış bile olsa yüze yapılıyorsa mutlaka güneş kremi sürüp çıkılmasını öneriyorum. Aslında leke hastalarına da ben yaz dışında da güneş kremi kullanmalarını öneriyorum. Yeri gelmişken onu da söylemiş olayım. Kış dönemi de yine güneşli günler oluyor. O yüzden mutlaka leke problemi yaşayan hastalar yaz kış güneş kremi sürerek dışarı çıksınlar. Ama hastane ortamında da yapılan birçok uygulama var. Deride kızarıklık yapan. Tabii ki bizim hastanemizde de lazer epilasyon ünitemiz var. Aslında hastalık dışında bir uygulama, belki yeri gelmişken bundan da bahsedelim. Hastaların da çok kafasını karıştıran bir durum. Yaz dönemi lazer epilasyona gelelim mi, devam edelim mi? Çünkü çoğu hastanın seansı devam ediyor. Lazer epilasyon seans gerektiren bir uygulama.
O tarafta sorayım, yani kişiden kişiye mi değişiyor oradaki seans sayısı?
Evet, yani biz...
Orada o konu hakkında da bilgi versek, yani bilmeyenler vardır veya daha ayrıntısını öğrenmek isteyen vardır.
Evet. Evet. Ya tabii lazer epilasyonda hedef aslında kıl kökleri. Lazerler hedefe spesifik cihazlar. Yani aslında güvenli bir uygulama. Yine konudan konuya geçiyoruz ama hastalar bu konuda çok soruyorlar. Lazer epilasyon güvenli mi? Kanser yapar mı? İç organlara ulaşır mı diye çok büyük endişeleri var. Ben hep hastalara onu söylüyorum. Diyorum ki lazerler spesifik yok edici. Lazerin hedeflediği yok etme organı epilasyonda sadece derideki kıl kökü. O yüzden herhangi bir iç organa ulaşmıyor, deride yok, aynen.
Derinliği yok, daha öteye gitmiyor. Evet.
Deride birikmiyor, kalıcı bir hasar yapmıyor. Kanser gibi bir olayı kesinlikle tetiklemiyor.
Bu yüzden lazer epilasyon bu konularda güvenli. Ama tabii ki ne dedik? Hedef kıl kökü. Herkesin kıl kökünün derinliği farklı. Yani kendi kişinin içerisinde bile yüzeyde olan kıl kökleri var. Biraz daha derine yerleşmiş kıl kökleri var. Yine lazer rengi görüyor, melanini görüyor. Dolayısıyla kılın rengine göre bile etkinlik değişiyor.
Hı.
Dolayısıyla herkeste seans sayısı farklı oluyor. Aslında lazerlerin en rahat gördüğü, tedavi ettiği kıllar kalın ve siyah olanlar.
Hı.
Dolayısıyla kıl yapısı bu tarzda olan kişilerde başarı oranı daha yüksek. Ama gene bile biz en az 6 seans diyoruz. Ama kıllar inceldikçe, renk açıldıkça seans sayısı uzuyor.
Aralık uzuyor herhalde.
Zaten şey oluyor, ilk seansları ayda bir, bir buçuk ayda bir yapıyoruz ama son seanslarda aralık mecburen uzuyor.
Hı hı.
Çünkü kılların çıkış hızı yavaşlıyor. Hani hasta bir ayda gelse bile diyoruz ki epilasyon yapacak kadar kıl yok şu anda diyoruz.
Hı. Gerek yok şu anda. Evet.
Dolayısıyla bölgesel de değişiyor. Mesela lazer epilasyonda bir kol altı bölgesinde yanıtımız çok daha iyiyken yüz bölgesi zorlandığımız yerlerden birisi.
Hı hı.
Yüz bölgesi için hatta çoğu hastaya 8-10 seans kadar sürebilir diyoruz.
Hı.
Seans gerektirdiği için de mutlaka hastaların yaz dönemine de sarkan seansları oluyor, kış dönemi bile başlansa. Aslında lazer epilasyona yazın devam etmekte hiçbir sorun yok.
Hı.
Lazer epilasyonla ilgili yaz döneminde <clears throat> yapılabilir.
Yani yazın da rahatlıkla yaptırabilirler. Kurallar mı var onunla ilgili?
Evet, nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Aslında zaten işlem sonrası, lazerden sonra da bir kızarıklık oluyor ciltte. Biz zaten burada önlemimizi alıyoruz. Ne yapıyoruz? Hastaların hepsine güneş kremi sürüp işlemden sonra yolcu ediyoruz.
Hı.
Fakat o gün içerisinde mesela sabahtan yapıldı epilasyon. Biz güneş kremi sürdük ama hasta bütün gün dışarıda olacak işi nedeniyle. Hastanın mutlaka 2-3 saatte bir güneş kremini tekrar etmesi gerekiyor kızarıklık geçene kadar.
Hı.
Bir de yaz dönemi lazer epilasyonda neye dikkat etmek gerekiyor? Bronz tene yapmamaya dikkat etmek gerekiyor.
Hı.
Eğer hastanın lazer epilasyon seansları devam ediyorsa bronzlaşmamaya özen göstermeli. Çünkü eğer bronzlaşırsa derideki renk hücreleri artacağı için melanin, kıl kökü yanında lazerin deriyi görme riski de artar.
Hı.
Aslında lazer epilasyondan tek yan etki var diyebilirim. O da yanık riski. Ne oluyor? Bronz tende yanık riski fazla olur.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bir dezavantaj olur. Bronz tene yapılmaması daha tercihimiz.
Ama dozlar ayarlanarak çok mecbur kalırsa orada bile çalışabiliyoruz. Ama tabii ki sağlıklı bir uygulama için hastaların lazer epilasyonda bu iki kurala dikkat etmesi gerekiyor.
İç ortamda kalacaksa da güneş kremi öneriyor musunuz? Yani dışarı direkt çıkmayacak. Kapalı ortamda çalışıyor veya işte camdan gelen güneş var.
Hı hı. Evet. Ya aslında bu konuda çok daha titiz davrananlar olabiliyor. Aslında yine de bizim güneşten korunma kısmımız açık hava. Tabii ki camdan geçen ultraviyole ışınları da var. Hatta bir kısım yayında normal ışığın bile tetikleyebileceği yönünde bilgiler var ama zaten şu an rutin klasik güneş kremleri yine ultraviyole B'ye ve bir miktar da A'ya karşı koruyor. Eğer hani çok güneş vuran bir ortam değilse kapalı ortam, çok şart koşmuyorum ben. Ama şöyle bir şey, özellikle yine ev hanımlarında çok zorlanıyoruz bu konuda. Mesela diyor ki doktorum diyor ben hep evin içindeyim diyor. Ben o yüzden evdeyken güneş kremi sürmedim diyor ama belirgin bariz bronzlaşmış. Ben en sonunda neyi fark ettim? Ev hanımları evin içinde olsa bile çok sık terasa, balkona, bahçeye, cama çıkıyorlar.
Hmm. Evet.
Hani günlük işleri sırasında. O yüzden ben özellikle çok problemli leke sorunu olanlara ya da işte güneşe hassasiyet yapan tedavisi olanlara özellikle yaz dönemi için evin içinde bile güneş kremi sürün dediğim oluyor.
Hmm.
Bu anlamda kapalı ortam hani her zaman güvenlidir diyemiyorum.
Evet. İlla evet doğru. Yani veya bir şey oluyor dışarı çıkma ihtiyacı hissediyor.
Aynen o konuda. Hı hı. Evet.
Onun için tedbir amaçlı da sürülsün gibi de anlayabiliriz.
Hı hı. O konuda çok rahat edemiyorum. Evet, evet. Hı hı.
Epilasyon dışında yani güneşli ortamlarda daha kaçınacağımız işlemler var mı veya dikkat edeceğimiz?
Hı hı. Hı hı. Evet, aslında yine sık yaptığımız uygulamalardan birisi fraksiyonel lazer.
Hı hı.
Fraksiyonel lazer deride aralıklı doku hasarı yapan, cilt yenilemede, akne izinde kullanılan bir lazer.
Hı
Hatta birçok iz tedavisinde de kullanılıyor. Ama tabii akne izi ve cilt yenileme modu daha çok yüz olduğu için yüz kısmı da sürekli güneşe maruz olan bir alan olduğu için, bölge olduğu için kesinlikle fraksiyonel lazer uygulamasını yaz dönemi önermiyoruz.
hı. Hı. Mecbur olmadıkça yani epilasyondan daha farklı.
Çünkü evet,
Orada katısınız.
daha farklı, evet.
Evet.
Çünkü fraksiyonel lazer sonrası oluşan kızarıklık bir hafta 10 günü bulabiliyor.
Bu süre zarfında cilt gerçekten çok hassas oluyor. Eğer hasta iyi dikkat etmez, korunamazsa leke oluşma riski var. O yüzden mesela yaz dönemi kesinlikle yapmamayı tercih ettiğim uygulamalardan birisi fraksiyonel lazer. Aslında bir diğeri de dermapen.
Hı.
Dermapen deride kalem gibi bir alet gezdiriyoruz ya da bir değişik adı roller. Böyle ucunda döner iğneleri olan milimetrik bir alet. Dermapenden sonra da deride fraksiyonel lazer kadar olmasa da bir 5 günü bulabilen kızarıklık oluyor. Dermapen hastane dışı çok fazla güzellik salonlarında da uygulanan bir uygulama. Hani biz burada hekim olarak yapmayalım diyoruz ama güzellik salonlarında belki yapılmaya devam ediyor olabilir. Ben o anlamda da uyarmak istiyorum.
Hı.
Yine dermapen de yaz dönemi önermediğim bir uygulama. Dediğim gibi aslında kriter ciltte kızarıklık yapan ve kızarıklığın uzun sürdüğü uygulamalar.
Hı.
Bu anlamda aslında hastalarımızın çok sık kullandığı bir ilaç da var. Ben yeri gelmişken ondan da bahsetmek istiyorum.
Hı. Şeyle, sivilcelerle ilgili olan, evet, akne tedavisinde.
Evet, evet. Aslında tüm akne tedavilerinde hep biz gündüzleri güneşe dikkat edin diyoruz. Çünkü akne tedavilerinin çoğunluğu deride soyucu özellik gösteriyor, hafifçe kurutuyor. <clears throat> Aslında zaten bizim istediğimiz bir şey akne yağ bezlerinin hastalığı. Yağ bezlerini kurutan tedaviler etkili. Ama tabii ki oral izotretinoin dediğimiz A vitamini türevi güçlü bir ilacımız var bizim. Hani hastalar çok sık Roaccutane diye biliyorlar piyasa ismi. Bu ilaçta cilt gerçekten çok hassas oluyor. Çünkü deri kuruyor, hatta ilk aylar bayağı bir soyuluyor. Dolayısıyla tedavinin son aylarına doğru ciltte yine bir kızarık görünüm bile olabilir.
Ve yani belki 3 ay mı minimum kullanma süresi?
Minimum 6 ay.
Minimum 6 ay, evet.
İzotretinoin tedavileri en az 6 ay kullanılmalı. Mesela benim kendi yaklaşımım eğer çok mecbur değilsek yaz dönemi başlamamak yönünde.
Hı.
Çünkü gerçekten hastayla ne kadar bu olayı muayene sırasında konuşsak da mesela başlıyoruz ilaca. Hasta ikinci ayında geliyor, diyor ki doktorum ben şimdi tatile gidebilir miyim?
Hı.
Gerçekten tatil gibi, deniz kenarı, havuz başı gibi yerlerde de güneşe dikkat etmek oldukça zor. Bu ilaç direkt güneşe hassasiyet yapabilen bir ilaç. Dolayısıyla mutlaka bu ilacı yaz dönemi kullanıyorsa hastalar güneş kremi kullanmaları gerekiyor.
Hı. Yani orada neye dikkat etmesi gerekiyor?
Hı hı.
Yani hem nemlendirici tarafı var, hem güneş kremi veya öyle bir...
Var. Evet, evet. Güneş kremi zaten kesinlikle sürecekler. Hatta işte dışarıda kaldıkları süre boyunca 2-3 saatte bir tekrar edecekler. Yine şapka takmaları gerekiyor.
Ya bazen bu ilaçla birlikte yine leke oluşumu bile görebiliyoruz. Hani hastalarda olmayan kahverengi lekeler ilaçla birlikte olabiliyor. Hı hı.
Evet. Şimdi sorularda da vardı. Mezoterapiyi de soracaktım ben.
Hı hı.
O da aslında tam böyle kızarıklık yapıyor ama yapılabiliyor mu yapılamaz mı diye de benim de kafamda vardı.
Evet, evet. Hı hı.
İzleyenlerimizden biri de aktarmış soruyu.
Evet. Aslında yapılabilen uygulamalardan, belki de onlardan bahsetmek şu anda daha doğru olacak. Mezoterapi, PRP, kızarıklık, PRP, evet.
Bir sonraki soru da PRP. <laughs>
PRP aslında uygulama mekanizmaları aynı. Mezoterapi ilaç karışımı ya da vitamin karışımı diyebiliriz.
Destek, evet.
PRP ise hastanın kanından hazırladığımız trombositten zengin kısım, hatta son dönemde onu da ayrıştırıyoruz, büyüme faktöründen zengin kısım.
Hı hı.
Ama uygulama şekli <clears throat> çok özel küçük bir iğnesi var. <clears throat> İster saçlı deriye, ister yüze çok sayıda minik minik enjeksiyonlarla uygulanıyor. Kızarıklık olsa bile çok kısa süreli lazer epilasyon gibi düşünebiliriz.
Hı.
Uygulama günü sadece kızarıklık olabiliyor. Dolayısıyla zaten o konuda biz işlem sonrası kış bile olsa hastaları göndermeden önce güneş kremi sürüyoruz. Yaz dönemi rahatlıkla yapılabilen uygulamalar PRP, mezoterapi.
Hı.
Hatta yine gençlik aşısı dediğimiz mezoterapinin bir üstü diyebileceğimiz bir uygulama da bunun içine dahil edilebilir. Yine bir sıkıntı olmadan yapılabilir. Yine sık yaptığımız dermokozmetik uygulamalardan dolgu, botoks, yaz dönemi yapılmasında hiçbir sakınca olmayan uygulamalar.
Hı. Mahsuru olmayan şey.
Çünkü dediğim gibi bunlar iğneli uygulama. İşlem sırasında hafifçe bir kızarıklık olsa bile uzun sürmüyor. O anki cildin tepkisi. O gün güneşe dikkat etsek bizim için yeterli olur.
Hı. Bir de lazer tarafında dövme lazeri de sormuşlar ama o da aslında fraksiyonel benzeri uygulama herhalde, öyle mi?
Hı hı. Evet, <clears throat> o Q-switch denen bir lazer. O direkt dövmedeki rengi görüyor. Yani şöyle, işlem sonrası yine dövme alanında bayağı bir kızarıklık, ödem, hatta kabuklanma olabilir. Şöyle, bazı hastalar dövmeli alanı kapatabiliyor.
Hı.
Eğer, çünkü dövme silme de seansı gerektiriyor. Hani kış dönemi başlanmış, yaza sarkan seansları varsa o alanı kapatarak kapalı kıyafet, sargı bezi gibi dikkat edebilirlerse bence yapılabilir diye düşünüyorum. Ama kapatamayacakları, efektif güneş kremi kullanamayacakları bir bölge ise yine kesinlikle leke oluşum riski taşır dövme lazeri sonrası da.
Hı hı.
Peki yani korkmadan yapılabilecek başka uygulamalar var mı? Yani neyi söyledik?
Hı hı.
Epilasyon lazeri söyledik.
Evet, yapılabilir.
Orada kurallarına uyduğumuz zaman yapabiliyoruz.
Sıkıntı yok.
Sık gelen sorulardan biriydi.
Hı hı. Hı hı.
Fraksiyonel lazeri orada biraz daha katı oluyoruz dedik.
Onu kesinlikle yapmayalım dedik. Yani dediğim gibi yapsak da belki çok özen gösterebilecek hasta grubudur ama işte güvenemiyorum.
Evet. Hı hı. Bu sefer de geri dönüşsüz lekelerle karşılaşabiliriz ciltle ilgili.
Sonra evet, daha zorlanıyoruz. Onun dışında ne dedik? PRP, mezoterapi, gençlik aşısı, dolgu, botoks uygulamalarında yaz dönemi devam etmekte hiçbir sakınca yok.
Hı hı.
Bunlar yani şu an için ben yapmıyorum ama hastanemizde yine plastik cerrahımız yapıyor ip uygulamaları, iple yüz asma, gıdı germe.
Hı
Mesela bunlarda da bir sakınca yok.
hı.
Çünkü ipler derinin altına konuyor.
Yani derin, evet.
Hı hı.
Evet.
Aslında yine Hı hı.
O zaman öyle de ayırabiliriz. Yani tam derinin alt tabakasındaki işlemler çok zarar vermiyor belki de.
Evet. Vermiyor. Aslında diğer aklıma gelen bir uygulama ben alımı.
Hmm.
Fraksiyonel lazerle alıyoruz benleri. Yine hastaların son dönemde çok fazla talep ettiği bir uygulama.
Hmm. Ben onu çok fazla bilmiyorum.
Aslında biraz evet.
Aslında o konuya girmişken hmm.
Gerçekten evet. Aslında biraz o konuda ben de bahsetmek istiyorum. Çünkü her ben lazerle alımı uygun mu? Ne zaman yapmak gerekiyor? Çünkü çoğu hastanın beninin alınmasında gerek yok aslında. Hani mesela hasta ben benimi aldırmak istiyorum diye geliyor. Ama bakıyoruz tıbbi açıdan gerekli değil. Sadece estetik kaygıyla.
Estetik açıdan.
Dolayısıyla estetik amaçlı bir işlemse hani çok acele etmemize gerek yok. Hani zaman beklenebilir. Benim görüşüm bu yönde. Şimdi bir kere ben aldırmadan önce mutlaka bir dermatoloji uzmanının muayenesi gerekiyor. Özellikle halen daha bu görüş mevcut. Böyle koyu kahverengi benlere fraksiyonel lazer yapılmasın görüşü. Çünkü geriye kalan, diyelim ki lazerle alamadığımız ben hücresi oldu. Geriye kalan ben hücrelerinde lazerle değişim olabilir mi görüşü var.
Hmm.
Bu konuda aslında birçok çalışmada yapılmış sonrasında. Lazerle benler alınmış, geriye kalan hücreler incelenmiş, bir değişim gözlenmemiş. Ama yine de çok büyük ve koyu renk benlerle ilgili alım istiyorsa hasta, ben cerrahi alınması taraftarıyım.
Hmm.
Çünkü cerrahi ben alımının en büyük avantajı patoloji sonucu elimizde.
Doğru. Evet.
Çünkü ben bak...
Nadir de olsa alttan farklı patolojiler de çıkabiliyor.
Hı hı. Evet. Çünkü çok bizim korkulu rüyamız melanom. Hani belki de cilt hastalıklarının en kötüsü o diyebiliriz.
Hı hı.
Melanomun başlangıcı çok rahat bir benle karışabilir. Bu konuda da hastaların dikkatli olması gerekiyor. Aslında uzun süredir var olan bir benden çekinmiyoruz. Onlarda da dönüşüm olabilir ama çok daha düşük oran. Ama yeni çıkan, değişim gösteren, rengi değişen, şekli düzensiz olan, kanayan, kabaran, büyüyen benlerde mutlaka hekime başvursunlar.
Hı hı.
Ama dediğim gibi koyu renkli benlerde atlamamak adına ben cerrahi alımı tercih ediyorum. Hastalarda en büyük
Boyut var mı peki? Şu boyutta.
şöyle aslında hani bu ben lazere uygun değildir, net bir boyut sınırı yok. Ama şöyle bir şey, ben de tam ona değinecektim. Hastalar zannediyor ki lazerle aldığımızda hiç iz kalmıyor. Aslında ben hastaların çoğunluğuna diyorum izsiz bir ben alma yöntemi yok.
Hı
Lazer de yapsak, cerrahi alım da olsa mutlaka bir risk kalıyor. Yani biraz da iz riski hastanın iyileşme kapasitesine göre değişiyor. Bazı hastaların gerçekten lazer sonrası da cerrahi sonrası da çok güzel iyileşiyor. Hani ben bile hasta geliyor, nereden aldığımızı anlayamıyorum, ayırt edemiyorum. Ama lazerden sonra da benin büyüklüğü kadar deriden daha açık renk, hatta hafif çökük bir leke kalabilir diyorum hastalara. Tabii ki cerrahide oluşan iz dikiş izi gibi, çizgi gibi olacak.
hı.
Şimdi eğer lazerden sonra dikiş atmıyoruz. Lazerle o ben dokusunu tahrip ettik. Ne oluyor? Benin büyüklüğü kadar bir yara oluşuyor. Eğer benin deriye yapıştığı zemin büyükse oluşacak yara da büyük olacak.
Hı hı.
İyileşme süresi uzayacak. O yüzden rengi koyu olmasa bile çok büyük bir bense yine cerrahi alım daha uygun.
Daha uygun diye söylüyoruz.
Aynen.
Evet.
Ama dediğim gibi önce bir benlerinden rahatsızsa hasta dermatoloji uzmanı, biz zaten dermoskop dediğimiz cihazımızla benleri bir tık büyüterek inceliyoruz. Hani hangi bölgede lazerle alıma mı uygun yoksa cerrahi alıma mı uygun ya da patoloji istiyorsak zaten kesinlikle cerrahi olması gerekiyor.
Cerrahi bakmak lazım. Evet.
Ve eğer acil bir ben alımı değilse de yine kış dönemi çok daha iyi olur. Çünkü derinin üzerinde bir yara olduğu için güneşle birlikte oluşacak leke riski artıyor.
Evet. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yani bu güneşli günlerde Şey tarafını bir daha vurgulamak lazım. Olabildiğince güneşin direkt maruziyetinden kaçınacağız.
Hı hı. Hı hı.
Koruyucu kremler süreceğiz.
Hı hı. Evet.
Belli işlemlerden de mümkün olduğunca uzak duracağız.
Olduğunca kaçınmakta fayda var.
Evet.
Evet. Hı hı. Tamam.
Başka var mı unuttuğumuz, konuşmamız gereken bir şey?
Ya şöyle bir şey, aslında tabii güneşten korunacağız ama son bir not olarak onu geçeyim.
Tabii.
Tabii ki D vitamini sentezi için de güneş önemli.
Hı, hı,
D vitamininin de son yıllardaki metabolik süreçte etkilerinin çok önemli olduğunu biliyoruz. O yüzden benim önerim şöyle oluyor, hani bir dermatolog olarak yüzü yıl boyu koruyalım güneşten. Deri kanserlerinin de en sık görüldüğü yer yüz.
hı,
Ama D vitamini sentezinden faydalanmak adına kol, bacak gibi daha geniş vücut alanları 15-20 dakika güneş görebilir, saatlerce değil.
hı,
Yine D vitamini sentezi daha dikken güneş daha fazla ama yine de çok dik saatlerde değil. Mesela 11 öncesi, sabah 11 öncesi olabilir. Mesela 10-11 arası güzel. Ya da 4 sonrası, mesela 4-5 arası güzel.
hı. Evet.
Yani son bir notta bunu geçmiş olduk.
Bu hatırlatmayı da yaptık, önemli. Çünkü hakikaten D vitamini bir sürü metabolizmada etkin.
<chuckles> Hı hı, hı hı.
Biri immün sistemde etkin olduğunu da biliyoruz.
Evet, dirençle ilgili.
Bu dönemde onun için de daha popüler oldu.
Hı hı.
Güneşin dik geldiği vakitlerde 15-20 dakikada yeterli hatırlatmasını da aldığımız iyi oldu.
Evet, yeterli. Aynen. Evet, evet.
Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ettim.
İzlediğiniz, dinlediğiniz için sizlere de teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi günler.